Evet arkadaşlar, bugün komşunun evini basacağız. F B I olarak böyle çatıdan böyle gireceğiz, mireceğiz, bir şeyler yapacağız. Komşuyu sinir edeceğiz bugün. Komşu ama bizi yakalarsa biz gittik. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani esselamımızı okuyorlar. Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Eğer camiden atlayıp ölürseniz tekrardan doğuyorsunuz. He. Bak bu şakaydı ama arkadaşlar bizim Temel'in e, arkadaşı e, şey şey demiş. Şey şey. Demiş ki bunlar bugün böyle camideymiş, tamam mı? İşte bunu ben kendim uyduruyorum. Umarım beğenirsiniz. Temel işte camideyken bunlar camiden çıkmışlar. Allah kabul etsin. Sağ ol abim. Abisinin yavrusu işte kanka manka. Bunlar sonra yemeğe oturmuşlar. Sonra işte yine camiye gitmişler. Oynamaya bahçesinde. Demiş ki sonra kankası Temel'e, Temel camiden atlayıp öldüğün zaman tekrardan doğuyormuşsun kanka demiş. Temel de sonra bunu denemeye kalkmış. Çıkmış caminin en tepesine. Demiş oğlum, kankası da oğlum Temel sen ne yaptın demiş. Oğlum işte tekrardan doğacağım, cenneti görürüm en azından demiş. Oğlum ben sana şaka yaptım, şimdi dengeyi kaybedip düşeceğim demiş Temel'in kankası. Ondan sonra da işte arkadaşlar e, Temel de sonra ayağa takılıp düşmüş. Cennete gitmiş. E, Azrail'i görmüş. E, Azrail demiş ki e, bu fıkrayı uydurduğum için yani benden bir şey beklemeyin. <laughs> Çok komikti. Evet. Çok boş yaptım. Ama bu gerçekten benim bir duyduğum. Bak bunu sallamıyorum. Um- umarım güzel anlatırım. Ee, şimdi bir gün bir tane kadın varmış. Ee, sonra işte bir gün bu kadın ne nasıl lan o fıkra, bir saniye. Hatırlayıp geliyorum. Evet, hatırlayıp geliyorum. Arkadaşlar fıkrayı hatırladım. Şimdi bir tane yaşlı bir kadın varmış, tamam mı? Bu yaşlı kadın sonra e, bir gün kalp krizi geçirmiş. Hastanelik olmuş işte. Sonra Azrail'i görmüş bu kadın. Demiş ki benim sürem doldu mu demiş. Azrail demiş ki hayır, senin kırk üç senen kırk üç senen elli sekiz ya kırk ya kırk üç senen işte elli sekiz ayın var demiş. Kadın da sonra hastaneden çıkmış ve direkt şey gitmiş. Adını söyle yani, kadınlar böyle gider ya, iğne miğne yaparlar, botoks muydu neydi onun adı. Böyle doldurur her tarafını işte. Kadın da gitmiş oraya, her tarafını doldurmuş ve oradan yeni gibi çıkmış arkadaşlar. Ondan sonra da işte kadın yani bambaşka bir şekilde çıkmış. Sonra da oradan çıkar çıkmaz kadına bir tane araba çarpmış ve kadın ölmüş. Sonra da demiş ki Azrail'e kadın, ya benim daha kırk üç senem vardı, sen benim canımı niye aldın demiş. Azrail böyle bir bakmış kadına, tanımaya çalışmış. Azrail de demiş ki kadına arkadaşlar, Allah canını almasın kız, o sen miydin demiş. Yani bence komik. Ben buna çok gülüyorum duyduğum zaman falan işte. Neyse biz şimdi şu Kazım ustamızı şey yapalım. Sinirlendirelim. İlk önce ama sabah kahvaltımızı yapacağız. Evet, günlük rutinimizi yapmalıyız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muz yemeyeceğim. Evet. Muzlu süt nasıl yapılır onu öğreteceğim. İlk önce muzumuzu buraya koyuyoruz ama adam gibi koyuyoruz, böyle insan gibi, yani hayvan gibi koyarsanız muz dört, dört tatlı atar. Evet, muzlarımızı buraya koyuyoruz. Sonra bir tane daha muz gerekli. Ama sütle muz aynı yerde olmaması lazım. Çünkü bunlar ikisi karışacak. Evet, karışacak. Sütümüzü ama burada hayvan gibi koymalıyız. Çok önemli, anladınız mı? Sonra da bir tane bardak koyuyoruz. Evet, bardağımız insan gibi. Sonra sürahi koyuyoruz. Ben içine çünkü kahveler katacağım. Evet, günlük rutin. Evet. Sihirli annem oldu şu anda. Neyse arkadaşlar. Şimdi tost makinesi de koyacağız ve muzlu sütümüz olacak. Tost makinemiz. Evet, birazcık da muz kabuğu. Evet, al şunu aminim. Koy bunu. Çöpü de at. Tamam, şimdi biraz bekleyeceğiz. Çöp, çöp buraya sığmadığı için ben sütün yerine koyacağım. Yani affedersiniz biraz boklu süt olacak bu. Buradan sonra Big Box. Oh! Biraz Big Box yaptığınız zaman da gidin komşunuz biraz sinir edin. Alın vazoyu komşunuzun kafasında kırın arkadaşlar. Günlük rutin bu arada. Sonra düzgün konuşacağım. Ay şuradan bir tane araba geçse de beni etsene güzel olur ya. Komşu gel, senin bunun kafanı kıracağım. Allah'ın ekmeğini yediğimin.
Gel lan. Mahşersin anlamı. Abi. Evet arkadaşlar, komşunuzun bize kafasına çöp kutusu geçirdiğiniz zaman da zaten o olmuştur demek ki. Gücünü toplayın, halka dönüşün ve komşunuzun kafasına atın. Komşunuz düştüğü zaman da demek ki sütünüz olmuştur. Hemen açıyorsunuz ama kapı buga girmeden açın. Ve televizyonunuzu da açın. Ee, sonra da işte muzlu sütünüz bu. Muzlu süt. Muzlu süt. Evet. Muzlu sütünüz de bu. Buyur. Afiyet olsun. Bunlar da burada kalacak. Bok koksun. Bok gibi koksun. Şunu al, bu yer kaplıyı bu. Al bunu. Aminim. Bununla da komşunun camını mamını kırak gel. Tamam, doğru konuşma artık yaptık. Milkshake'imizi yapmış olduk. Ya sidik koktu her taraf. Bu komşu her gün önce buraya işi. Tati bak buna. Gel lan, sen manyaksan ben daha manyağım. Lan sen! Allah'ın belası. Ha, süt attığında ne oldu? Onu bulamayanlar var. Geri zekalı. Onu bulamayanlar var, tamam mı? Bak seni bir çöple ayağını kırarım senin ha. Ayağına kırarım. Bak gördün mü nasıl da kırdım. Hastanelik ettim gibi sana. Ee, kafadan kafadan mısın şimdi bu? Geri zekalı yolun ortasında duruyor. Neden gelip benim evimin kapısını kırıp da beni yakalamıyorsun yani salak. Yani salak. Yolun ortasında duruyor. Kollarını büzüştürüyor böyle. Hı. Hor. Yani köpek misin mübarek? Bağlı mısın o eve? Yani gel bak. Hani bak şu nokta var ya, bak nokta. Şurada duruyor. Tam şurada duruyor ya. Abi gelsene benim evime, şuradan şöyle gel. Buradan böyle kapıyı açtın diye yakala beni yani. Mal mısın abi? Arkadaşlar çaktırmayın. Kazım Usta'nın bıyığını çaldım ben. İki ayda yani iki yılda zor uzadı yani. Bak Kazım Usta'nın bıyığı. Gerçekten bu arada çaldım. Ee, bir de benim evde galiba biraz sihirler var. Sihir yani sihir değil sihir. Bakın şimdi bütün gücümü topluyorum. Hadi kes. Bak cam kırılmıyor hiçbir şekilde. Ama bu bu güçle yani yani Kazım Ustamızın şeyine koysak cam değil yani ev gider arkadaşlar. Hatta gelin bir deneyelim. Açın kapıyı. Puh! Lot, lot, end. Allah, bakın şimdi. Ev tuzlu olacak arkadaşlar. Vaduke! Evet. Hello Neighbor'a kendimizi yakalatacağız. Gel bakalım.
Gel bakalım zekasını test edeceğim. Bak buradayım salak. Hey! Zekası yüzde elli bir. Ve kaç ve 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 kaç. Oh. Geri zekalı, geri zekalı. Bok yakalarsın geri zekalı. Ben gidiyorum. Senin gibi komşunum. Ben artık böyle çalışamıyorum arkadaşlar. Abla. Abla. Bak kapıyı açmazsan bu komşu gelecek beni öldürecek. Neyse ben kapatayım videoyu.